Hoş geldiniz. Bugün LoL'de 25 adet mahvolmuş 2021 küresi açacağız. Bunu her yerde görmezseniz direkt bununla başlıyorum be. Vallahi. Şöyle de bir ayarlama. Direkt şunu patlatıyorum abi. Evet. Ya, yemin ederim güzel de işte sarmadı. Bunu direkt onunla açacağım bu arada. What? Tamamdır. Pardon, diğerine hızlı geçtim. Ben bakmıyorum bunlara. Totem olarak en sonunda bakmayı düşünüyorum. Efsanevi geldi sanırsam. Ne oluyor? Şuraya bir gelelim. Tamam. 15 adet kaldı. Şunları yavaş yavaş açalım be. Bum. Galaktik Renekton ve Gemstone. Teşekkürler. Ha, ben aptalım ya. Cevherleri biriktirmiyorum gerçekten. Abi <laughs> Malkay. Ha? Zınk. Şimşek yumruk Volibear. Sarmadı. Lan acaba ne çıktı lan ondan? Çok merak ettim şu an. Guardian Gragas. Oo bak, bu Gragas'ın çok güzel bir kostüm. Açılır. Buna direkt bastım be. Kozmik Avcı Varus çok güzel. Varus is fine. Vallahi güzel çıkıyor ya şu ana kadar. Tam böyle en dipteyken bastım. Öyle bir kostüm geldi. Şurada bastım. <laughs> Çöp. Şöyle yapasım geldi be. Zınk. Be açmam. Güzel closer aklıma geldi ama açmam. Bende var. Zınk. Aa, Vahşi Batı Darius. Güzel bir şey geliyor. Okey. Oğlum var ya, güzel şeyler çıkıyor ha. Zınk. Ah be, bu kostümü hep istemişimdir Rakan'da da. Turuncu yüzüm az. Turuncu yüzüm az.
Basamadım lan. Ah, basamayınca böyle oluyor işte. Öf. Moralim bozuldu gerçekten mi ya? Oy. Cincao. Hadi oğlum. Son küre. Son küre. Buraya kadar izleyenler için açıyorum. Ve teşekkür ediyorum. Yaşasın be. Şimdi abi. Evet, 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 evet. Tamam. Evet, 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 evet. Evet, güzel. Bu ne lan? Oo, kıyamet mühendisi Victor. Güzel çıkmış. Tamam. Bunu çıktığını biliyorum. Bunu da çıktığını biliyorum. Bunu da çıktığını biliyorum. Bunu bilmiyordum. Okey. Uf, bu çıkmış. Yes be, bu kostümü istiyordum yemin ederim. Çöp. Çöp. Bu da çıkmış. Oha, bir de bu çıkmış. Oo, vallahi güzel şeyler çıkmış. Ben bu Ez'i açayım arkadaşlar. Ben bu Ezreal'i istiyordum ya. Teşekkür ederim. Gerçekten. Let's go. Brand'i açmayacağım ya. Şimdi seni öz yapsam. Öze ihtiyacım var çünkü. Seni de öz yapacağım ya. Üzgünüm Soraka. Üzgünüm. Seni bir koyacağım mal koyacağım, özür dilerim. Canon ve sen de gelmiş Orçuncum. Bastım gitti. Cevher'e de iki tane şey alacağım bu arada. Hemen kutu alayım. Çöp. Kaç öz veriyorsun? 488. Güzel. Öze ihtiyacım var. Ver kanka ver. Vallahi şanslıyız ha. Gayet okey yani. Bir tane daha gel kanka. Geçen şu iki tane yine cevher çıkmıştı bana. İkisini aynı anda açtım. Çok güzel şeyler verdi. Şimdi ama tek tek açacağım bakalım. Haydi sihir ve cevher. Oğlum var ya, gerçekten malım ya. Lan biriktirseydim şimdi var ya. Uf, bunu istiyordum. Teşekkür ediyorum. Rice çok iyi. O güzel. Abi video çok uzun olacak lan. Seri seri açmak istiyorum ama. 3, 2, 1, bam. Dandik kostüm versen de it's fine ya. Aynen. Tamamdır. Abi çok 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 kostüm var. Seni bir açayım, seni oynuyorum ve seviyorum. Bam.
Lan oğlum bilgisayar. Az adam ol. Şimdi arkadaşlar. Sevmem. Sevmem. Ve seni de hiç sevmem. Let's go. Vallahi çöp şeyler çıkıyor ya. Neyse ki öz yani de. Elimizde patlamıyor diyelim. Sen gel. Sen gel. Bir de sen gel. 3 tane 975 değil mi hepsi de? Yok bu şu 750'miş. Hadi oğlum birleştirmeden hiç güzel bir şey vermedim be. Yine vermedin kanka. Neyse. Öz. Abi inanılmaz. Koyuyoruz koyuyoruz öz geliyor. What the hell? Bak sen ortaya sen sona. Let's go. Abi bu nasıl bir şanstır ya bendeki. Lan, beyinde var. Rumble'cım gir. Üzgünüm Zinza. Üzgünüm. Abi çöp veriyor sürekli lan. Aa, terbiyesiz oyun ya. Gerçekten terbiyesizsin yani. Şunu koydum. Şunu koydum ve şunu koydum. Ve bastım. Aa güzel ya, bu kalsın. Bu kalsın. Bu kalsın. Alistar, bu Renekton açalım lan. 200 özmüş. Maksat Renekton'da bir tane kostümümüz olsun. Dandik ama okey ya. Şimdi şu Kay'ı açmak istiyorum. Şu Varus'u da açmak istiyorum. Evet ya. Burada ben sonlandırayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şunları da açarım kendi kafamda. Hoşça kalın. Bay bay.